Anne, anne uyandı.
Validem.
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 Allah'a şükürler olsun.
Ne oldu bana?
Kalbiniz zayıf düşmüş validem. Kaç gündür kendinize gelemediniz. Çok şükür Rabbimiz dualarımızı kabul etti. Zorlamayın kendinizi. Dinlenmelisiniz. Şükür ki iyisiniz.
Üzülme İpek kızım. Bir yere gitmeye niyetim yok. Daha buradayım.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin validem.
Amin.
Amin.
Hekim birazdan gelir. Sultanım, siz de günlerdir uyumuyorsunuz. Biraz dinlenin.
İyiyim ben, bekleyeceğim. Ayrılmam buradan.
Git benim meleğim. Gelirsin yine. Bak iyiyim.
Peki. Mahidevran'ın dairesinde olacağım. Bir şey olursa haber verin. Lütfen.
Hı.
Ben çok üzüldüm. Çok endişelendim sizin için.
Aslan parçam benim. Korkma, iyiyim artık.
Validem, merak içindeyim. Hünkârımızdan haber var mı?
İyi haberler geliyor. Hayırlısıyla çok yakında zaferli dönecekler inşallah.
Amin. Validem geç oldu. Ben Mustafa'yı yatırayım sonra gelirim.